Ve kayıt başlıyor. İlk önce şarjımızı takalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi zooba oyununa girdik. Kapı oyununu oynayalım mı?
Yok yok.
Bir oynayalım. Bir bakalım geçebilecek miyiz? Hadi şansımızı deniyoruz. bir, iki, üç.
Ay şu çıksın anne lütfen. Lütfen.
Sonuna kadar gidersek bu çıkacak. Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Elmas çıktı. Polis çıkarsa yanıyoruz. Aha, polis buradaymış. Hadi bakalım.
Ama açmadım.
Hadi bismillah. Buza mı yoksa buza vuralım. Ay korkuyorum. Oo, güzel kutu çıktı. Hadi bakalım.
İnşallah karakter çıkar ondan anne.
Yok, ondan karakter çıkmıyor sanırım. Yine buna vuracağım. Oh, çıkmadı.
Oo para.
Para çıktı.
İyi para değil mi?
Şimdi polis bize gülüyor.
İyi para.
<laughs> Bulamadınız beni. Hadi ay üç elmas. Polis polis nerede? İyi ki ona vurmadım. Şimdi yeşil kapı. Polissiz diyor. Şunlardan ne çıkacak acaba? Aa, şu güzelmiş ama neyse olsun.
Oo. Çıksaydı keşke.
Mert karakter çıkmasını çok istiyor. Üç elmas. Aa, polis buradaymış. <laughs> Şimdi yedinci kapıdayız bakalım. Yeşil kapı. Ay, polis çıkacak diye ödüm koptu. <laughs> Çok heyecanlı. Ha, polis yokmuş burada. Şimdi mor kapı. Ay korkuyorum. <laughs> Pislik önümüze çıktı. Neyse pes ediyoruz çünkü elmasımız yok. Hop. Oyuna dönelim. Şansımızı denedik ama olmadı.
Anne ben oynayabilir miyim?
Tamam dur, şeyleri toplayalım mı? Ya da bunu mu seçeceğim? Başka seçelim karakter.
Bak tamam ver.
Hadi seç bakalım. Hangisi? Mix mi olsun?
Evet.
Seç bakalım.
Ben oynayacağım ama.
İlk sen oyna, sonra ben oynayayım.
Tamam.
Ne gelmiş? Takım ikili. Biz ölümcül maç yapacağız. Ölümcül. Ölümüne savaşacağız. Hadi bakalım.
Anne, dörtlü savaşınca herkes ölüyor. Biz tek başımıza kalıyoruz değil mi?
Şimdi ölümüne savaşta ölünce tekrar
Anne o kırmızı, biz maviyiz değil mi?
tekrar diriliyoruz. Takımlar hazırlanıyor. Evet, başlıyoruz.
Anne ben bunları koymuştum ona.
Evet, Nix, Nix şu şeyi ha tamam aldı onu. Hadi silah bulmaya çalış. Şu tarafa gel istersen. Aa, polis geliyor. Vur polisi vur.
Bu siz
Dışın, dışın. Polisi niye vuruyorsak? Dışın dışın.
E, e ben polisi vuruyorum.
Bunun adı koruma, koruma bunun adı. Öyle biliyorum ben. Hadi silahı al.
E, bu daha güçlü yapıyor.
Arkadaşlarım bu tarafa geliyor sanırım. Bu tarafa gel sen de. Onları takip et ki.
Niye?
Düşmanlara ölüm.
Kimlerle öyle? Aşırı bombayı.
Bombamız yok. Aha bomba. Al sana bomba.
Ben zaten görmüştüm onu.
Evet hadi bakalım. Evet. Hadi oğlum.
E burnum kaşınıyor da ne?
Tamam devam edelim. Ay, koruma koruma, vur onu. Vur şunu vur. Al sana bombe. Vur vur.
Al sana bombe. Al sana bombe, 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 bombe.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Niye ölmüyor ya? Vur vur.
Bombe, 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 bombe.
Vur, vur.
E, ö, örümcek silah almış.
Ne kadar güçlüydü ya. Vur onu, vur vur vur. Aa, orada düşman da var ha, dikkat et. Al al, topla onları. Ölümcül silah al oğlum. Ay, ölümcül silah al oğlum, alamadım.
Yok.
Aldım. Vur vur onu. Vur, vur, vur.
E.
Aha, al onu al onu. <laughs> Silah al oğlum ha. Şimdi canını doldur şuradan. Hop hop, ben basayım bunu. Ha. Düşman geldi, kaç. Kaç şu tarafa git, şu tarafa git. Ha. <laughs> Silahımızı alacaktı pislik. Öldürdük onu.
Bu şu kim?
Kaç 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 kaç. Pis düşmanlar.
Anne iyi ki bunu aldık söyledin bana.
Evet, şimdi bizim peşimizden geliyorlar. Çünkü o silah çok güçlü. Ama arkadaşlarımızı bulmamız lazım. Onlara yardım etmek için.
E şurada tarafa gideceğim. Şunların yanına
Dur, canın doluyor, dur bakalım. Kendi kendine doluyor canın sanırım. Hadi git bakalım şimdi. Nereye gidersin? Aha. Aha aha, dostum burada. Hı, sen de oraya git. Polisi vur vur. Ölümcül silahla vur onu.
gideceğim. Örümcek ya.
Kim ya? Canı alsınlar. Hadi bakalım. Bakalım kim birinci olacak? on altı kişi kaldı.
Ee, yes, aldım.
Pardon, on altı kişiyiz. Aha, on dört kaldı.
Anne kaldı.
Süre bitmeden olmuyor. Süre bitmesi lazım.
Ya bitmeden olmuyor mu?
Evet, süre bitmeden olmuyor.
Dur canımı doldurayım.
Fazla kişiyi öldürmemiz lazım.
Niye?
O zaman kazanırız bak. sekiz dokuz oldu. Git git arkadaşların yanına git. Yardım et onlara. Silah sende çünkü.
Anne, evet ama e, şu niye e, şuraya girince kafası sadece kalıyor?
Bilmiyorum, demek ki özelliği.
Ha.
Ha, vur onu.
Dur.
Aa, ne yaptın oğlum? Şurada git. Aha, al, al canını.
Ben alacağım canım. Ay ne kadar hızlı doluyor.
Evet. Şimdi buna bas, canını doldu. Şimdi git hadi, düşmanlar son dakikalar kaldı hadi.
Ya niye bastın anne?
Hah, hep birlikte onu vur vur. Şimdi şimdi ölümcül silah. Ha, da vur, vur, vur. Vur hadi. Nereye kaçıyorsun oğlum? Alt tarafa gel.
E niye kaçıyorum sence?
Oo, bizim o var var, aha doldurdum onu.
Canım yok.
Git vur onları, vur vur. Kahveleri vur. Pislikler.
<laughs> Şu ne yapıyor?
Al sana bombe.
Dur güleyim ona.
Vur onları oğlum, vur, düşman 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 düşman.
Anne şu. Anne çok file, file gülüyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ben oynamak istiyorum, ben oynamak istiyorum.
Ama kaçtın, onlara yardım etmen lazım. Son on üç dakika, on üç saniye. on bir, on, dokuz, sekiz. Koş onların yanına, aa, vur, vur. Nerede koruma? Aha, öldü.
Bir dakika. Bir dakika bitti.
Kim kazandı bakalım.
Bakalım.
Berabere on dört on dört.
Hayır, biz neredeyiz? Bir
O en baştaki iki tane kişi öldürmüştük. Şimdi devam ediyoruz. Bu oyunu durduralım. Başka oyuna geçiyoruz.